Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza videoya hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Diyarbakır'ın takımlarından Amedspor'un takım otobüsünü inceleyeceğiz. Fenerbahçe'den sonra Amedspor'un takım otobüsünü sizler için, daha doğrusu bana gelen mesajlar doğrultusunda Amedspor'un takım otobüsünü de sizler için incelemek istedim. Gördüğünüz gibi otobüs Setra. Yani, otobüsün modeli Setra. Şöyle biraz kaplamasını göstereyim. Sonra iç tarafına geçeriz sizlerle. Dediğim gibi araç Setra. Amedspor genellikle deplasmana bu araçla gidiyor. İsterseniz şimdi bir iç kısmına bakalım. Sizlerle, yani içini merak edenler olur. Evet, gördüğünüz gibi aracın içi de tabii ki VIP konseptine çevrilmiş. Sporcular deplasmana giderken nasıl desem yorucu bir yolculuk olmasın diye. Şöyle Amedspor'un yatağında da gördüğünüz gibi şoför yatağı kısmında da yine Amedspor logosunu görüyoruz. İşte koltuklarımız biraz durun tam arkaya doğru da böyle bitirelim. Sonra koltukları size tam detaylı göstereyim. Şimdi her koltuğun arkasında gördüğünüz gibi zaten normal otobüslerde olan televizyonlarımız mevcut. Ek olarak gördüğünüz gibi şöyle ayak dayamasını görüyorsunuz. Yani dediğim gibi sporcular deplasmana çoğunlukla otobüsle gittikleri için bunu tercih ediyorlar. Böyle bir koltuğu tercih ediyorlar. Televizyon büyük olmasına gerek yok. Zaten onların dinlenmesi lazım. Fenerbahçe'den farklı bir yanı yok. Hatta Fenerbahçe'nin takım otobüsünde daha rahat gibi gözüküyor. Evet, şöyle burada televizyonu görüyorsunuz.
Şöyle. Ön düzeni de şöyle. Farklı bir anlatacağım bir şey yok. Zaten bildiğiniz otobüs, sadece takım otobüs serimize devam etmek istiyoruz sizlerle. İstediğiniz başka takım otobüsü varsa yorumlarda belirtin. Ben de sizler için bulayım, uğraşayım, inceleyeyim. O zaman sizlerle bir başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi <laughs> unutmuyoruz.
Ya yok, rapor çıkmış, bir şey yok ha.